Evet, merhaba. Burak nasılsın? Nasıl gidiyor?
Ne haber abi? Eyvallah, sağ olasın.
Her şey yolunda mı?
Teşekkürler. İyi abi, Allah'a şükür ya.
Yeni albüm yaptın, hayırlı uğurlu olsun öncelikle.
Yeni albümü yaptık, daha yayınlamadık da.
Evet.
Yani iki tane albümümüz hazır. Bir tanesi Nisan'da çıkacak.
Evet.
Ufak ufak işte Hollanda'da çalışıyoruz. Yeni geldim. Gene pazar günü döneceğim. Bizim komple tim orada. Dayı ne yapıyorsun? Eyvallah, sağ ol.
Peki albümde sürprizler var mı? Neler var?
Yani ilk albümü, yani öncesinde çıkacak E P'yi sadece kendi ekibimle yaptım.
Evet.
İkincisinde birazcık daha arkadaşlarımla da e, düetler yaptım. Bizim renkler uyuştuğu zaman güzel şeyler ortaya çıkıyor.
Evet.
Aynı şekilde devam. Yani gene.
Peki son, son şarkın çok ilgi gördü. Gerçekten çok ilgi gördü. Eyvallah.
Yani evet. Evet, evet dinleniyor.
E, biraz hikayesini anlatır mısın bize şarkının?
Eyvallah, biz Gidesim Var'la birlikte aynı anda çektik. Bir şeyler oldu öyle bir dönem.
Evet.
Denizli'de çekmiştik onu. Benim kardeşim var Roz. O da çok iyi bir müzisyen.
Evet.
İstanbul'da yolu açık olsun onun da.
Evet.
Öyle birlikte bir şeyler yaptık. Yani yapıyoruz, sonuçları biliyorsun. Her zaman böyle güzel sonuçlar doğuruyor bize.
Evet.
Biz de ailemizle, ekibimizle aynı şekilde sadece müzik yapma peşinde. İşlerimizi yapıyoruz, yoksa bizi sağda solda gördüğünde yok biliyorsun.
Doğru. Şu anda Türkiye'de en çok konuşulan şarkı olduğunu biliyor musun?
Yani şu anda olduğunu ben sabah bizim ekip hepsi dişlerini fırçalayıp jöle sürünce <laughs> anladım, gördüm.
<laughs>
Yani e, e,
Şimdi Hande Erçel paylaştı şarkıyı ee, bir röportajında.
duydum duydum. Gördüm.
Gizli olarak dinliyormuş. Neden acaba? Sözleri çok enteresan herhalde.
Yani gizli gizli bizi dinleyen anladığım kadarıyla çok kardeşimiz var.
Evet.
Hande Erçel de sağ olsun. Hem de buna şey oldu. Yol açtı.
Evet.
Demek ki çok da bayağı e, ilgi gören bir oyuncu olduğu için bayağı bize de, ben de anladım yani bugün bir şey olduğunu.
Şu an Türkiye'nin en çok konuşulan gerçekten şarkısı oldu.
Yani normalde evet, aynen.
Bu açıklamadan sonra ama zaten otuz milyon izlenmiş.
Evet evet zaten kaç ay oldu o çıkalı?
Üç ay falan oldu, dört ay.
üç ay, üç ayı falan vardı şarkının.
Evet.
Dinleniyor abicim, sağ olsun gençler bizi her zaman takip ediyor. Biz de memnunuz olandan bir tane.
Alemde tarzı, kalitesi, markası yeter, markası.
Mert <laughs>
Eyvallah.
O bir marka, o bir marka.
Peki ee, yani şarkının ee, Hande Erçel ve başka oyuncu arkadaşlar ya da ünlü arkadaşlar e, dinliyor mu sence ya da yorumlar nasıl?
O bir marka.
Yani ben Türkiye'de yaşamadığım için gene de çoğu insanı zaten tanışıyoruz, hepsiyle arkadaşız.
Evet.
Sağ olsunlar, dinliyorlar, beğeniyorlar.
Evet.
Zaten biz de yol alıyoruz yani, yeni bir isim değiliz yani piyasada.
Hande Erçel dışında başka böyle size arayıp da söyleyen var mı şarkı çok güzel falan diye?
Ta- sizi takip eden var mı? Evet. E, ünlülerden.
Yani kanka şimdi herkes ünlü biliyorsun.
<laughs>
O yüzden öyle bir durum olduğu için çoğu zaten arkadaşlarımız.
Yetişemiyor musunuz?
Oturuyoruz, kalkıyoruz. Eğer gönlü bize, gönlümüze uyuyorsa zaten oturup kalkıyoruz, takılıyoruz.
Peki, peki rica etsek öyle çok kısa bir eyv- eyvallahı.
Görüşüyoruz. Kanka baksana hastalığa bak yani dün serumdan çıktım.
Hasta. Evet, birka- birkaç gün önce birkaç gün önce zaten eee, bir serum falan takıldı herhalde sana.
Yoldan geldim. Evet evet öyle ilk defa kendim gidip bir serum taktırdım.
Bir hastalık durum.
Yoruldum çünkü yol yorgunluğu, gece stüdyodayız.
Evet.
Bu ara yaz için hazırlanıyoruz.
Evet.
E pandemi dönemi biliyorsun, hep gizli kaldık, oturduk evde.
Evet.
Öyle tekrar yeniden bir tempoya gireceğiz. Olduk mu?
Tanışıklığın var mı peki Hande Erçel'le?
Yok, ben tam olarak da yani annem aradı bugün, annem izliyormuş.
Dizisini izliyorsun sen Çal Kapımı.
Ben de gittiğim zamanlar görüyorum tabii ki yani a- a- şey öyle.
Evet. Evet. Beğeniyor musun peki oyunculuğunu?
Evet evet süper gerçekten. Tamam.
Peki teşekkür ediyoruz. Çok